Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Haber Bülteni'nden herkese merhaba. Üniversitemizde yaşanan gelişmeleri aktaracağımız bültenimize hoş geldiniz. Türkiye'nin en genç ve dinamik üniversitelerinden birisi olan Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi kuruluşunun 15. yılını bahar şenlikleriyle kutladı. Bahar Şenlikleri Yunus Emre Yerleşkesi 15 Temmuz Konferans Salonu önünde kurulan etkinlik alanında Rektör Profesör Doktor Namık Akın katılımıyla başladı. Mehter takımının konseriyle başlayan şenlik coşkusu halk oyunları gösterileriyle devam etti. 15. yıl kutlamaları çerçevesinde profesör ve doçent kadrolarına atanan öğretim üyelerine de beratlarının takdim edildiği bahar şenliklerinde 5 gün boyunca 15 farklı akademik birimin mezuniyet törenleri gerçekleştirildi. Öte yandan bahar şenlikleri kapsamında mezuniyet törenlerinin yanında çeşitli yarışmalar, gösteri, sportif faaliyetler, defile, üniversitenin farklı akademik birimleri tarafından düzenlenen sergiler, tiyatrolar, kültürel etkinlikler ve eğlenceli aktivitelerle öğrenciler keyifli bir hafta geçirdiler. Tüm bunların yanı sıra Mavi Gri, Nigar Muharrem ve Sancak başta olmak üzere popüler sanatçı ve grupların gerçekleştirdikleri konserlerle de öğrenciler doyasıya eğlendi. Üniversite Rektörü Profesör Doktor Namık Ak, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de başlayan 7. Uluslararası Sosyal Bilimler Kongresi'ne katıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Mustafa Şentop ve Azerbaycan Cumhuriyeti Milli Meclisi Başkanı Profesör Doktor Sahibe Gafarova'nın himayelerinde Uluslararası Balkan Üniversitesi ve Azerbaycan Ada Üniversitesi işbirliğiyle organize edilen 7. Karabağ Uluslararası Sosyal Bilimler Kongresi Bakü'de yapıldı. Ana teması Karabağ olan kongre açılış konuşmalarının ardından düzenlenen oturumlarla sona erdi. Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi'nde başlatılan Atıktan Sanata Bir Dönüşüm Öyküsü projesi kapsamında ortaya konulan çalışma toplumun her kesimi tarafından büyük bir takdir topladı. Sıfır atık yaklaşımının hayatın her alanında yer bulması için birçok kampanyanın düzenlendiği günümüzde üniversitemiz Türk Halk Kültürü Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından örnek bir proje hayata geçirildi. Kullanılmayan giysiler, sandıkta unutulan çeyizler ve kumaş artıkları özenle değerlendirilip yeniden tasarlanarak Atıktan Sanata Bir Dönüşüm Öyküsü projesiyle hayat buldu. Ayrıca Atıktan Sanata Bir Dönüşüm Öyküsü projesiyle üretilen elbiseler askıda kıyafet uygulamasıyla ihtiyaç sahibi öğrencilerle buluşturuluyor.
Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü tarafından Anadolu Beylikleri serisi içerisinde ilk kez Karamanoğulları dönemine ait olan dirhem hatıra para olarak bastırıldı. Uzman Ortaçağ tarihçisi ve aynı zamanda Üniversitemiz Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanı Muhammed Ali Orak'ın girişimleri ve düzenlemesiyle Karamanoğlu II. İbrahim Bey dönemine ait dirhem, Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü tarafından darp edildi. 925 ayar gümüş olarak 3000 adet basılan hatıra paranın ön yüzünde orijinal dirhem yer alırken arka yüzünde ise Karamanoğulları'nın hüküm sürdüğü coğrafyanın sınırlarıyla Karamanoğlu 1. İbrahim Bey'in meşhur Türkçe fermanında yer alan "Şimdiden geri hiç kimesne kapuda ve divanda ve meclis ve seyranda Türkiye dilinden gayrı dil söylemeye" ifadesi yer alıyor. Üniversite Rektörü Profesör Doktor Namık Ak, Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu El Sanatları Bölümü öğretim görevlisi Gülşen Kahraman'ın tıbbın seramik sanatına yansıması konulu kişisel sergisiyle Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu öğrencileri tarafından düzenlenen Sağlık Elimizde sergisine katıldı. Öğretim görevlisi Gülşen Kahraman'ın hazırlamış olduğu sağlık temalı kişisel sergide insan vücudunda yer alan hayati organlar seramik sanatıyla yeniden yorumlandı. Hazırlanan bu eserler ilave çalışmalar eklenerek üniversitemiz Tıp Fakültesi'nin iç duvarına monte edildi. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu öğretim görevlisi Esra Nur Özcan ve öğretim görevlisi Melek Havva Kılçık'la öğretim görevlisi Nergis Er Yılmaz danışmanlığında hazırlanan sergide İş ve Uğraş Terapisi Programı, Fizyoterapi Programı, Ameliyathane Hizmetleri Programı, Engelli Bakım ve Rehabilitasyon Programı'nda okuyan 300'e yakın öğrencinin ders kapsamında yapmış oldukları çalışmalar sergilendi. Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Namık Ak, 253. Üniversiteler Arası Kurul toplantısına katıldı. Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı konferans salonunda düzenlenen toplantıya YÖK Başkanı Erol Özvar, Üniversite Rektörü Profesör Doktor Namık Ak'la Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Murat Ertekin'in yanı sıra üniversite rektörleri ve üniversite temsilcileri katıldı. Üniversite Rektörü Profesör Doktor Namık Ak, Türkiye Büyük Millet Meclisi Kamu Denetçiliği Kurumu Kamu Baş Denetçisi Avukat Şeref Malkoç'u ziyaret etti. Bir dizi toplantılara katılmak ve ziyaretlerde bulunmak üzere Ankara'da bulunan Rektör Profesör Doktor Namık Ak, Kamu Baş Denetçisi Şeref Malkoç'u ziyaret ederek kendisiyle bir süre sohbet etti.
Karaman Valisi Tuncay Akkoyun, Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Namık Ak'a iadeyi ziyarette bulundu. Üniversitenin Yunus Emre yerleşkesine gelen Vali Akkoyun'u Rektör Profesör Doktor Namık Ak'la Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Murat Ertekin karşıladı. Ziyarette Rektör Profesör Doktor Namık Ak, Vali Tuncay Akkoyun'a üniversite hakkında bilgi verdi. Ziyaret hediye takdimlerinin ardından sona erdi. Haber bültenimizin sonuna geldik. Haber özetlerimizi Kurumsal İletişim Koordinatörlüğümüze ait sayfamızdan ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Bir sonraki haber bültenimizde görüşmek ümidiyle hoşçakalın.